Herkese merhaba. Suyu sever misiniz? Peki ya bunun gibi bir suyu? Su kontrolden çıkınca gerçek bir doğal afete dönüşüyor. Güçlü, zorlu ve acımasız. Bugün kontrolden çıkmış elementin neler yapabileceğini göreceksiniz. Hadi başlayalım. Oroville Baraj Krizi. Şu gökkuşağına bir bakın. Çok hoş değil mi? Oroville rezervuarından dışarı taşan suyun üzerinde nasıl da parlıyor. Rezervuar dışarı akmaya başladığında mühendisler çıkan suyu tahliye etmeyi denedi. Ancak yönetim şirketi inşaat sırasında boşaltma kanalından inşaatından tam 100 milyon dolar arttırmıştı. Ve tabii ki bu parayla yöneticiler kendilerine yeni Lamborghini'ler aldılar. Yapı çok hassastı. Tonlarca ağırlıktaki su beton levhaları yıktı. Su serbest kaldı ve bayır aşağı akmaya başladı. Bir şekilde bu sorunu çözmek için mühendisler suyu acil boşaltma kanalına aktardı ve ne sürpriz ki burası da kırıldı. Kaliforniya sakinleri birkaç gün devam eden öfkeli taşkın sularından büyülendi. Daha sonra rezervuardaki su seviyesi düştü ve durum normale döndü. Kırılmalardan oluşan toplam hasar 870 milyon dolardı. Bu yüksek kaliteli boşaltma kanalı inşaatı için gereken yatırımın tam 8 katı. Mariana Baraj Felaketi. 4 sene önce Brezilyalılar buna benzer bir baraj yıkılma felaketi yaşamıştı. 2015 yılında Mariana şehrinin yakınlarındaki endüstriyel atık rezervuarını çevreleyen baraj yıkıldı. Devasa beton duvar kumdan kale gibi çöktü. Çamur dalgaları 65.6 fit yüksekliğe ulaştı ve yarıkları binaların duvarlarını kırdı ve arabaları havaya kaldırdı. Zehirli atık 415 mil genişliğe yayıldı ve 17 gün içinde Atlantik Okyanusu'na ulaştı. Kuş bakışı bakıldığında bu kocaman bir çamur gölü gibi görünüyor. Bu dünya tarihindeki en büyük endüstriyel baskın. Sardroba'daki barajda meydana gelen yıkım. Daha önce Google Maps'te gördüğünüz bu rezervuar, çöl arazilerinde sulama kaynağı olarak kullanılıyor. 900 milyon ton su burada depolanıyor. Ne yazık ki bu barajın inşaatı sırasında geliştirici şirket biraz para biriktirmeye karar verdi ve bu kadar suyu barajın içinde tutmak için gereken malzemelerin yalnızca yarısını kullandı. Yıl 1 Mayıs 2020. Nisan ayının son günlerinde rezervuarda olağanüstü rüzgarlar meydana geldi. Rüzgar güçlü dalgaların oluşmasına neden oldu. Bunun sonucunda ilk olarak barajın alt kısmı, daha sonra da bütün baraj çöktü. Milyonlarca tonluk su serbest kaldı. Barajın kırılma anını helikopterden farklı açılarla çekilmiş bu videoda görebilirsiniz. Ve NASA'dan birkaç fotoğraf. Bu olaydan önceki fotoğraf. Bu da sonrası. Ekranın üst köşesinde tüm suyun nerede toplandığını görebilirsiniz. Su 37 mil kadar ilerledi ve başka bir ülkenin, Kazakistan'ın sınırlarına yakın bir yerde geri çekildi. Meraklıları için bu barajı haritada kendiniz bulabilir ve şu anda bu suların nerede olduğunu görebilirsiniz. Tek yapmanız gereken Google'a Dustlik MFY yazmak. Tekrar edelim. DUSTLIK MFY. Burası rezervuarın yakınındaki bir otel.
Valley Köprü Barajı'nın çöküşü. Brook Rezervuarı'ndaki barajın uzun süredir onarılması gerekiyordu. Betonun içinden büyüyen genç ağaçları görüyor musunuz? Bu, suyun nüfuz ettiği barajda çatlaklar olduğu anlamına geliyor. Yönetim şirketi barajdaki durumla ilgili olarak sürekli şikayet alıyordu. Ancak şirket basit bir şekilde problemi yok saydı. Ancak sonunda rezervuar taştı ve dalgalı su saatte 70 mil hızla boşaltma kanalına aktı. Tabii ki eski çatlamış duvarlar bu suyu tutamadı. Büyük deliklerden fışkıran su barajı zayıflattı. Su her an barajı yıkabilirdi. Bu yüzden yetkililer acil tahliye çağrısında bulundu. Valley Köprüsü boşaltıldı. Barajdaki delikleri en hızlı şekilde doldurmak için 500 ton kum helikopter aracılığıyla buraya bırakıldı. Bu kez herkes çok şanslıydı. Kimse yaralanmadan bu felaketten kurtulmayı başardı. Brumadinho Baraj Felaketi. Brezilya'daki Brumadinho şehrindeki bu baraj milyonlarca ton doğal atık içeriyordu. Baraj çok eskiydi ve çamur yığınının tepesi kurumuş, ot ve çalılarla dolmuştu. Ancak çamurdan yapılmış bu barajda kullanılan malzeme en ucuz ve en ulaşılabilir malzemeydi. Nemle etkileşim içine giren çamur kırılganlaştı. 5 Ocak 2019'da baraj çöktü. 49 fit derinliğindeki taşkın suyu saatte 43,5 mil hızla şehre akmaya başladı. Barajdaki çökme sonrasında çalışması gereken alarmlar çalışmadı. Bu yüzden insanlar panik içinde evlerini terk etmek zorunda kaldı. Depolama tesisini yıkan atıkların büyüklüğü 4800 olimpik yüzme havuzunu doldurmaya yeterdi. Ortaya çıkan pislik o kadar zehirliydi ki ancak çamaşır suyu ve antibakteriyel jellerle temizlenebildi. Dunlap Gölü. Şimdi çökmeyen bir barajdan bahsedeceğiz. Bu baraj Teksas'taki Dunlap Gölü'ne 91 yıl önce inşa edilmiş. Bu eski baraj tazyikli suya dayanamadı. Su devasa beton yapıyı alt etti ve yarısını yıkarak dışarı taştı. Kaynayan dalgalar iri beton parçalarını havaya saçtı. Basınç o kadar güçlüydü ki birkaç saat sonra göldeki su seviyesi 10 fit azaldı ve bir gün sonra rezervuar sığlaştı. Doğu Houston'da ana hatlardaki çatlaklar yüzünden oluşan su baskını. Teksas'taki Houston'da bir su kaynağı patladı ve şiddetli su dalgası dışarı taşmaya başladı. Bu sorun tam da otobanın altında meydana geldi. Su otobana o kadar hızlı taştı ki sürücülerin geri dönmeye zamanı kalmadı. Otoyol bir göle döndü ve su seviyesi hızlıca yükseldi. Bazı sürücüler arabalarının tepesine tırmandı ve kurtarma ekibinin sürücüleri oradan alması gerekti. Kolombiya'daki Cauca Nehri'nin üzerindeki baraj.
Ituango Hidroelektrik Santrali'ni inşa etmek için mühendisler akan nehrin yönünü değiştirmek zorundaydı. Bunun için fazla suyun yer altındaki tünellere gitmesi ve özel olarak hazırlanmış kanallara tahliye edilmesi gerekiyordu. Ancak doğanın bu konuda kendi fikri vardı. İnşaat işçileri hala iki tüneli bitirmekle uğraşırken en büyük tünel olan üçüncü tünel toprak kayması sonucu tıkandı. İşçiler aceleyle tüneli temizlemeye başladı ancak nehir onlardan daha hızlıydı. Su tıkanıklığı aştı, özgürce aktı ve tüm inşaatı su bastı. İşte yaşanan bu anlar kameraya böyle yansıdı. Michigan Barajları. Mayıs 2020'de Michigan'daki Midland County'de yeni bir göl oluştu. Bu göl, Michigan Hidroelektrik Santrali'ne ait iki barajın yıkılmasından birkaç saat sonra görüldü. Yoğun yağışlar sebebiyle Wixom Gölü'ndeki su kritik seviyeye çıktı. Michigan Hidroelektrik Santrali'nde çalışan işçiler suyu kontrol altında tutmaya çalıştılar ancak basınç o kadar güçlüydü ki baraj çöktü. Uğuldayarak akan su Tittabawassee Nehri'ne kadar geldi ve çevredekiler endişelenmeye başladı. Su ormanları ve tarlaları 9 fit derinliğine kadar doldurdu. Bu Michigan'daki en kötü su baskınıydı. Kiev'deki alışveriş merkezini su bastı. Barajlara bir ara verelim. Daha önce zeminin lav gibi sıcak olduğunu hayal ettiğiniz ve kimsenin yere basmadığı oyunu oynadınız mı? Bu keyifli bir oyun ancak Kiev'in en büyük süpermarketi olan Ocean Plaza ziyaretçileri bu oyun gerçek olduğunda hiç de eğlenmedi. Akşam saat 7'de Ukrayna'nın Kiev şehrinde yaşayan insanlar işlerinden dönüyor, kafelere ve alışverişe gidiyordu. Bu sırada şehir merkezinde sıcak su borusu patladı. Sıcak su devasa Ocean Plaza'nın duvarlarını kırdı ve alışveriş merkezinin ilk katını olduğu gibi su bastı. Bu görüntüler ikinci kattan çekilmiş. İnsanlar buldukları şeylerin üzerine tırmanarak kendilerini kurtarmaya çalıştı. Bileklerine kadar derinlikteki sudan kaçabilen erkekler kadınları kucaklayarak kaçtılar. Sıkı kışlık botlar giyiyor olmaları iyi bir şeydi. Neyse ki kimse ciddi şekilde yaralanmadı. Patlayan su kaynağı 250 fit yüksekliğinde püskürdü. Şu fıskiyeye bir bakın. Hayır, bu bir GTA oyunu değil ve CJ bir yangın musluğuna çarpmadı. Bu olay Avustralya'daki Melbourne şehrinin banliyösünde yaşandı. Buradaki bir boru patladı ve devasa bir su sütunu göğe kadar yükseldi. Hızla akan su 130 poundluk metal tıpayı havaya fırlattı ve bu güçle yerinden çıkan tıpa havaya uçtu. Daha sonra yakınlardaki bir eve düştü ve evin çatısını parçaladı. Fıskiye 262.5 fit yüksekliğe ulaştı. Bu sayı 13 katlı bir binanın yüksekliğiyle aynı. Dakikada 35 bin litre su havaya fışkırıyordu ve 2 milyon litre su banliyönün sokaklarına döküldü. İnanılmaz bir şekilde boru şirketinin yalnızca bir çalışanı bu ciddi kırığı onardı. Bu adam Süpermen'den bile daha havalı.
Auburn Cofferdam Faciası. Auburn Barajı'nın inşaatı 1968 yılında başladı. İnşaat 25 yıldan fazla sürdü ve bu büyük proje için 431 milyon dolar harcandı. Bu kadar pahalıya mal olmuş bir proje gerçekten başarısız olabilir mi? 1986 yılında Fork Nehri ve Amerika Nehri kaynaklarından taştı ve Folsom Nehri'ndeki su seviyesi hızlıca yükselmeye başladı. Auburn rezervuarı kapasitesinin sınırındaydı ve kanal bu kadar hacme daha fazla dayanamadı. Bir noktadan sonra su devasa bir şelale gibi barajdan dışarı akmaya başladı. Bu olay sabah saat 6'da meydana geldi ve öğlene kadar akan suyun hacmi dakikada 180 tona ulaştı. Karşılaştırma yapmak gerekirse devasa gemi Titanic yalnızca 52 ton ağırlığındaydı. Bu suyun ağırlığından tam 3 kat daha az. Ancak bu kadarla bitmedi. Akşam saatlerine kadar su basıncı dakikada 468 tona ulaştı. Bu Titanic'in 9 katı. Sonunda işler daha da kötü bir hal aldı. 265 fit yüksekliğindeki devasa baraj çöktü ve su gerçek bir nehir gibi akmaya devam etti. Bu 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en büyük su baskınlarından biri.